İkinci bölüm.
Bu ikinci bölüme hoş geldiniz. Ay.
Aşkım ee,
Ne? Efendim? Ay, efendim.
çok düşeceğim, korkuyorum.
Korkuyor musun? Yardım edeyim dur.
Gel.
Nasıl yardım etmeyeyim sana?
Aşkım valla gelse çok sevinirim.
Tamam. Dört tane de alacağım.
Bunlar. Ve beni ah, acı yapacağım.
Bacım açayım kapıyı dur. Geliyorum.
Hayır, orada değilim.
Neredesin?
Oturdum. Aa, acı yapacağım.
Oturdum mu? Ben yaparım. Niye sen yapıyorsun?
Oh, tamam geçti.
Ben de geleceğim.
Aşkım. Ha, tamam ben yapacağım.
Hayır.
Aşkım o ne alaka?
Hayır bunları çıkmaya çalışacağım ondan sonra.
Aşkım valla çok komiksin.
Ay sen <laughs> zaten komiyim. Ay.
Aşkım düşsem be, beni öldüreceksin.
Yok nasıl?
Aşkım niye böyle yağmur çok yağıyor?
Ya vallahi bilmiyorum.
Çok ıslandım ben, biliyor musun?
Benim de benim de ayakkabım saçım ıslandı.
Hı.
Dur. Dur. Dur bir şey yapacağım. Aa dur aklıma bir fikir geldi. Yardım edeyim.
Ne oldu aşkım?
Aa. Atlı.
Aşkım çık oradan, seni döveceğim. Çık hadi.
Tamam. Ay.
Düştün mü aşkım?
Düştüm düştüm bacağım sak sakat oldum.
Bir şey oldu mu? Sıkıntı olmaz değil.
Sakat olmadım, sakat olmadım.
Olmadı mı?
Yok. Tek kafam kafam tek kafam gitti o kadar.
Aşkım.
Bacağım. <laughs> Oğlum dondum ya, dondum. Ee, neyse ki kadınlaymış.
Aşkım.
Hı.
Şimdi biz böyle biz e,
Böyle biz.
evet böyle biz.
Karıcığım ben aşağıda kalayım mı?
Evet.
Benim kafamın üzerine gel. <laughs>
Ne diyorsun aşkım ya?
Sana. Ah!
Aşkım bir şey soracağım.
Ne? Efendim?
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Çok teşekkürler.
Ay sen de çok. Ben de kutuda ne var bakayım mı? Hiçbir şey yok. Neyse. Neyse ben de karıcığım yemek hazırlayayım ilk dakikada.
Aşkım sen yemek nasıl hazırlayacaksın?
Ay dur. Ay dur, dur. Ay, yemek toplayacağım.
Artık.
Ye.
Aşkım aşkım olmaya başlayacak. Ama yağmurda ıslanırsın aşkım.
Ay doğru. Ama sen de ıslanmışsın.
Evet ben çok ıslandım.
Neyse dur bakayım zombi var mı? Yok mu?
Oh.
Hadi aşkım bir şey olacak sana hadi.
Ölecek miyim sonra?
Evet ölürsen çok üzülürüm.
Heh. Tamam. Karıcığım geliyorum. İç. Heh. Selam.
Ah, <laughs> merhaba.
İçeriye geçebilirsin. Kapı açık zaten.
Evet aşkım.
Heh. Bak sana bir tane daha çiçek buldum.
Hmm.
Bunu da buraya koyalım. Çok güzel oldu.
Evet aşkım.
Evet, şunu şöyle koyalım.
Yok.
Oy sonunda.
Evet sonunda bari.
Aa, dur bakalım. Aa, karıcığım bak bir mantıklı var.
Ha, ne oldu aşkım?
Buranın içine bakalım. Bu elli tane şu var. elli, elli tane elli sekiz.
Hey ona karışma aşkım.
Bu da bu var, birleştir altın.
Evet. O demir aşkım.
Demir oluyor birleştirince.
Hı hı.
Akşam oldu karım.
Kır, aşkım ben burasını yapayım.
Hı hı, tamam. Karıcığım şimdi ben e, şey yapacağım sana yardım e, düşersen ben sana burada ben aşağıdayım. E,
Seni tutabilirim.
evet ben ben seni tutabilirim yani.
Hı?
O kadar. Kapı da varmış bir tane. Bu ne?
Ha?
Bu ne?
Vallahi görmüyorum ben seni.
He, yukarıya bak.
Bakayım. O örümcek.
Oyun neyi?
Örümcekin şey. Ama onu sakın yeme.
Yersem ne olur?
Bak.
Canım azalır.
Evet aşkım şimdi.
Aa, ama senin canın yok ki.
Evet.
Senin beş tane canın var. Ben sana bir şey vereceğim. Üç tane tavuğum var. Ama diğer kalanını kırma.
O.
Karım.
Ne oldu aşkım?
Düşersem e, kafamın üzerine gelebilirsin.
<laughs> Kafan kırılsa ne olacak?
Kafam, kafam kırılır, kafam kırılmayacak ya. Buradan böyle düşersen ve yatağa, yatak var zaten yumuşaktır. Buraya gelebilirsin. Düşersen. Aa, masa çok güzelmiş ya. Masayı çok güzel yapmışsın.
Teşekkürler aşkım.
Rica ederim. Karım ben ne?
Aşkım.
Efendim.
Peki sen akşam oldu ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum. Aa dur, zombiler gelecek. Çok hızlı ol. Çabuk ol. Dur.
Aa aşkım.
Düşeceksin.
Düşüyorum.
Aa.
Ha, aşkım çabuk yatalım.
Aa masaya düşmüşsün.
Hadi aşkım.
Tamam.
Hmm, yarım saat sonra sabah olmuştur <coughs> arkadaşlar bu arada.
Oh. Aa, yağmur durmuş.
Günaydın karım. Ay, günaydın karım.
Günaydın aşkım.
Karım açım.
Aç mısın? Ben açım valla.
Ben de vallahi açım.
<laughs>
Burada benim evimde yemek var.
Hmm, bana yemek versene, açım ben.
Dur yere atayım. Dur atayım.
Hayır, atmana gerek yok. Onu sen ye.
Ay pardon.
Onu sen ye, ben başka bir tane bir şey yiyeyim.
Tamam. Tamam.
Canın da oldu mu?
Doğacak az sonra.
Ben de yiyeyim.
Aa doğdu canım karım. Aa karımın üç canı var. Üç, üç,
Canım.
üç.
Aşkım benimki çok kaldı. Aşkım sen de yemek toplasana.
Toplarım karım. Ne? Ne toplamayayım? Toplayacağım tabii ki de. Hemen top.
Ne nazik, ne nazik bir çocuksun. <gasps> Aşkım çık çık çık. Bombacı bal. Bombacı patlattı.
Öldürdüm.
Hayır aşkım, bombacı evimizi patlattı.
Aa.
Aşkım ben sana dedim çıkma.
Öldürdüm ben onu.
Hayır aşkım buraya gel.
Tamam. Hemen geleceğim.
Patlattı seni. Hayır. Bak. Aşkım senin yüzünden patlattı. Bak.
Nerede bak.
Ben sana dedim burada yapma.
<gasps> İyi tamam.
Gitme gitme gitme.
Yüzeltelim.
Hadi düzelteyim.
Hemen bir şey bulmam lazım. Burada ben koyuyorum. Heh, koydum karım. Ay onun yüzünden bir evimizi mahvetti.
Senin yüzünden aşkım. Ben sana dedim çıkma değil mi? Allah'ım aşkım ya. Kırma kırma.
Tamam. Güzel. Ay. Aa.
Sen ay diye vuruyorsun ya aşkım.
Heh, koydum yerine.
Aşkım çıksana.
Tamam. Bakın hazinede ne varmış kasadan. Aa, kemik bu. Bakın kemik buldum. Kemik.
Aşkım ya. Onu bırak.
Kemik. Tamam. Bu kemiği en iyisi çöpe atayım.
Hayır çöpe atmana gel. Gerek yok, onu bana ver.
Tamam.
Kasaya koy, ben kasadan alayım.
İyi tamam koyarım.
Kasaya koy. Koydun mu aşkım?
Koydum koydum. Oo.
Aşkım bir daha gitme, tamam mı?
Tamam. Aa çatımız.
Evet aşkım.
Düzeltelim yeniden. Aa, dur.
Düzelteceğiz.
Biraz <laughs> kafam gitti. Kafam gitti ki. Aa bu ne? Aa benimki. Bakayım hazinede var mı? Ne varsa. Ee, ben burada yemek var kasada, iyi mi?
Yiyebilirsin aşkım.
Tamam. Ay. Niye yemiyorum ki?
Aa canım çok. Karıcığım, karım şimdi anladım. Benim canım çok. Canım azaldığında hemen yerim zaten. Şu kadar aç değilim şu an.
Tamam aşkım.
Niye açtın? Ka- kapıyı kim açtı?
Sen aşkım.
Hayır doğru. Hem, dur inek gördüm. İne tamam hemen gidip ay, ine ineği öldür.
Koş git. Aşkım. Oh.
İneği öldürmem lazım.
Evet aşkım. Geliyor, çok sıkıştım.
İyi tamam. Karım ne?
Aşkım.
İyiyim.
Ben şu an e,
Şu an
e, aşkım ben şimdi
Heh.
aşkım ben seni şimdi arayacağım. Tamam mı aşkım?
Ah, aşkım iki tane köfte buldum. İki, iki tane şu şeylerini buldum. İki tane bunu, bir tane de şunu. Bak karım bunu buldum.
Tam sıkıntı yok aşkım.
Yiyemiyor.
O yemek.
Aa evet. Yemeği kızartırız belki.
Evet aç olduğumuzda.
Aa!
Ağaç toplayacağım ben.
Ördek.
Ağaç kalmadı bizim.
Tamam sen ağaç topla ben yemek toplayayım. Ne diyorsun?
Tamam aşkım. Arkadaşlar görüşürüz.